Yemeğini ye. He?
İstemiyorum.
Ama neden? Sen nereden geldin buraya?
Şimdi biz kapıda oturuyorduk. Gitti içeri, elini yüzünü yıkadı. Elini yüzünü yıkamış, orada kolonya serpmiş. Tekrar dönmüş mutfağa, çakmak yanındaymış. Tutmuş bir de bakayım yanar mı yanmaz mı bilmemiş yani yandığını. Hani su gibi ya. Nasıl çakmak vermiş burasına? Tutuşmuş. Bir bağırtı geldi. Biz ayağa kalktık ki diye alavlar içinde geliyor. Benden önce hemen dayısı koştu. Kucağına bile sarıldı, söndürdü, tişörtünü çıkardı, su attık. Ambulansı aradık, hastaneye kaldırdık. İşte oradan da buraya sevk ettiler.
Deney mi yapıyormuş?
De demek ki öyle yapıyormuş içeride. Biz de kapıda oturuyorduk.
Şey neydi, şimdi annem beni içeriye gönderdi ekmek almaya. Ben de elimi yüzümü yıkamaya gittim. Oradan neydi, kolonya töktüm üstüme. Neydi, dedim bakayım yanar mı yanmaz mı? Çakmağı çaktım, yandım. Söndürmeye çalıştım, söndüremedim. Ondan sonra dışarıya kaçtım. Dayım tişörtümü çıkardı üstümden.
Deney mi yapıyordun? Öyle bir deney yapmak mı istedin?
Evet.
Nereden icap ettin? Ya nasıl düşündün böyle bir şey?
Dedim yaptığım gibi belki söner ama sönmedi.
Ya niçin deney yapmak istedin onu anlamadım.
Merak ettim. Böyle kolonyayla uğraşmayın. Ben ha- bir hata yaptım. Hatamı anladım. Siz de yapmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Altın.
Hı?
Altın.
Orhan Kayaoğlu, yaş on iki, anne adı Altun.
Altun.
Erzincan'da merkezde mi oturuyorsunuz?
Erzincan'dayız, evet.
Dayısının adı ne?
Cemal.
Ne bileyim, hatırlamıyorum.
Yani nerelerine döktün kolonyayı?
Göğsüme töktüm.
Çok alevlendi mi böyle?
Evet.
Korktun mu?
Ben de şu şey.